Arkadaşlar yeni bir videodan daha merhabalar. Ekranlarınızda da görüldüğü üzere Philips, dünya markası diyelim biz buna. E, Philips'i bilenler bilir. Gerçekten de kaliteli ürünlere sahip olan bir markadır. Son zamanlarda da e, özellikle elektrik süpürgelerinde teknolojide büyük bir fark yaratmış olan bir marka diyelim. Şu an ekranlarınızda da görüldüğü gibi Marathon Ultimate serisi. E, son günlerde en çok tutulan, en çok istenen bir marka model olarak geçiyor. Benim elimde bulunan Philips Marathon Ultimate X B doksan bir yirmi beş toz torbasız elektrikli süpürge. Detaylarına gelecek olursak, özelliklerine de bakacak olursak arkadaşlar. Bu süpürgede Philips Power Cyclone on teknolojisini kullanmış. Ee, yani ne anlama geliyor derseniz bunun için en iyi emiş gücü sağlayan bir özellik. Ee, güçlü dönme hareketi sayısını hava akışını maksimumuza çıkarmak için tasarlanmış arkadaşlar Power Cyclone özelliği. Yani bu ekranlarınızda da görüldüğü gibi silindirik haznede depolanan, hemen şöyle de gösterelim size. Açalım kapağını. Evet bakın arkadaşlar, silindirik hazne dediğimiz olay. Burada tozları bizzat topluyor. Tüm bu özelliklere sahip torbasız olarak geçiyor zaten. Elektrikli süpürge daha uzun süreli, daha güçlü emiş gücü sağladığı belirtiliyor. Hem ince hem de kalın tozları tek bir seferde topladığı belirtiliyor. Tabi bunun için de özel bir başlık yaptırmışlar arkadaşlar. Başlığı da hemen şöyle göstermek isterim size. Triactive Ultra diye geçen bir başlık. Ee, bu başlık sayesinde en ince ve en kalın tozları bile alabildiğini belirtmişler. Ee, biz bunu birazdan yine test edeceğiz sizlerle. Makinenin en başlı başına etmiş olduğu slogan yüksek emiş gücü. Evet, yüksek emiş gücü, yani emişinde çekişinde gayet iddialı bir model olarak belirtiliyor. Ee, ve bu üründe nasıl bir filtre kullanılmış derseniz hemen onu da gösterelim size. NanoClean diye adlandırılan bir filtre mevcut. NanoClean ile donatılan elektrikli süpürgede toz bulutu oluşumunu minimum düzeye indirerek. Yani e, şimdi tozu alırken tabii ki belirli bir toz bulutu oluşur. Bunu minimuma indirmeye çalışmışlar mühendis arkadaşlarımız ve başarmışlar gerçekten de, herhangi bir toz mevcut değil. Ee, yani in, evinizin yer döşemenizi temiz kalmasına gerçekten de ciddi oranda yardımcı olacak bir makinaymış. Ee, hemen şunu da belirtmek isterim. H on üç filtre sistemi kullanılmış. Hemen onu da göstermek istiyorum size. Şurada. Evet. Kameraman arkadaşımız gösterirse. Evet. H on üç filtre sistemimiz bir burada. Bir de hemen arka tarafında da var arkadaşlar. Takması basit, çıkarması da çok basit. Şu an takıldı. Şuradaki tırnağı şöyle çekerseniz tık diye çıkar. Takarsanız zaten Tık diye oturur. Evet. Bu şekilde filtremizi takıyoruz. Haznemizi aynı şekilde oturtuyoruz arkadaşlar üzerine. Hemen arkayı da göstermek istiyorum size. Şurada da aynı belirtilen özellikte bir filtremiz mevcut. Hava emiş filtresi. Bu da NanoClean diye adlandırdığımız H on üç filtre sistemi arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. E, filtrelerin maliyetine gelirsek kırk beş elli lira gibi bir maliyete sahip. Yani öyle yüksek bir rakamlarda değil. Tabii uzmanlar belli bir zamandan sonra bunları değişimini öneriyor arkadaşlar. Hemen bakalım şuna da. Taktıktan sonra hemen yorumlarımıza devam edeceğiz. Evet, filtrelerimiz de şu şekilde arkadaşlar. E, ve şunda özellikle bir iddia sunmuşlar. E, H on üç filtrede hayvan tüyleri, polen, ev akarları dahil olmak üzere ince toz parçacıklarını yüzde doksan dokuza varan yüksek bir oranda yakaladığını belirtmişler. Ürün kontrollü boşaltma sağlayan ekstra ergonomik gösterelim ve güvenli toz haznesine sahip olan bir ürün. Hazne temizlenirken toz etrafa saçılmaz diye zaten gösterelim hemen tekrardan. Şöyle açtığınız zaman direkt döktüğünüzde herhangi bir dökülme, etrafa saçılma gibi durumu olmuyor. Ee, ses özelliğine gelmek gerekirse hemen onu da belirttim. Ee, yetmiş beş D B'lik bir sese sahip makine. Birazdan çalıştırdığımda evet onu da belirteceğim size. Yani yetmiş beş D B gerçekten düşük bir ses oranına sahip. Biliyorsunuz eskiden elektrikli süpürgelerimizde yüz on yüz yirmi D B'ye kadar çıkıyordu bu sesler. Ama şu anda Philips gerçekten de ses konusunda büyük bir e, ileri teknolojili bir ürün geliştirmiş. Bunun teknik özelliklerine de baktığınız zaman giriş gücü olarak altı yüz elli watt diyor. Ses seviyesi yetmiş beş D B diyor. HEPA filtresi mevcut diyor. Ve yanında bulunan ekranlarınızda da görüldüğü gibi birkaç tane aksesuarımız mevcut. İşte koltuk aralarını temizlemek için aksesuar. Ee, ve bunun dışında ince yerlere girmek için aksesuar ve sert fırça diye adlandırılan, sert fırça diye adlandırılan elektrik süpürgesi. Yani şunlar aksesuar olarak geliyor. Başlık zaten kendi üzerinde geliyor arkadaşlar. Ee, bunun dışında faydaları neler derseniz Power Cyclone on en yüksek emiş gücüne sahip bir makine. Bunu birazdan göstereceğim size. E, Triaktif Ultra başlık her türlü zeminden toz ve kiri yakalar diye belirtmiş. Bu da başlığımız Triaktif diye. Alerji H on üç sistemi, az önce göstermiş olduğum filtreleme sistemi. Bu konuda da yüzde doksan dokuz nokta dokuz yüksek oranda yakaladığı belirtilmiş. Ve bunun dışında NanoClean teknolojisi, yani toz bulutu oluşumunu en aza indiren bir makine. Şimdi biz bunu hep birlikte test edelim arkadaşlar. Bakın nasıl çalışıyor cihazımız.
Arkadaşlar ekranlarınızda da görüldüğü gibi
Öncelikle açma kapama power tuşu çalıştı. Kapatalım. Hemen sağ tarafında da e, kabloyu sarmalı diye adlandırdığımız, kablo sarmalı diye adlandırdığımız butonumuz mevcut. Bunu bastığımız zaman kablo otomatikman sarıyor. Enerji güç kablosu dediğimiz kablo yedi metrelik bir uzunluğa sahip.
Bence evin içerisinde yeteri kadar dolaşmaya imkan sağlayan bir makine. Hemen üst tarafa tekrar geldiğimizde şurada üç kadememiz mevcut. İşte birinci kadememiz koltuk temizliği, koltuk üstündeki tozları almak için. İkinci kadememiz halı temizliği. Üçüncü de parke ve yüzeysel temizlik diye adlandırdığımız bölümü anlatıyor arkadaşlar. Şimdi üç kademe olduğundan dolayı koltukta biraz daha düşük, halıda biraz daha yüksek, yer zeminde ise biraz daha yüksek enerji sarfiyatı mevcut arkadaşlar. Birazdan çalıştırdığımda da anlayacaksınız zaten. Hemen şimdi tekrardan e, başlığa gelmek istiyorum. Philips'in üretmiş olduğu ekranlarınızda da görüldüğü gibi Triactive Ultra başlık arkadaşlar. E, şunun arkasında toz ayırıcı özellikli bir başlık olduğundan dolayı şu butona bastığınız zaman evet görüyorsunuz alttaki parçalar çıkıyor yukarıya. E, ne oluyor burada? Hemen ekranlarınızda da görülüyor. Parke ve yüzeysel olarak adlandırılıyor. Yani herhangi bir takılma olmuyor, herhangi bir problem yaşanmıyor. Bunu bu şekilde halıda kullanırsanız halınızda e, ileri geri yapmakta biraz zorlanırsınız. Şunu şu şekilde basarsanız bütün her şey geliyor. Alt zemin ekranlarınızda görüldüğü gibi dümdüz oluyor ve herhangi bir takılma sıkıntısı yaşamıyorsunuz. Şu yanlara da bakmak gerekirse yanlardan da açmak isterseniz şu butonları yukarı şey yaptığınız zaman yandan, ortadan, her taraftan tozu güzel bir şekilde emiyor. Ha derseniz kapatmak istiyorum, tabii ki o size kalmış. Şu şekilde kapatırsanız sadece ortadan emiş mevcut aktif oluyor arkadaşlar. Hemen testini gerçekleştirelim. Elektrikli süpürgemizle ilgili bir detay daha anlatmak istiyorum arkadaşlar size. Ee, şurada e, elektrik süpürgesinin borusunda şöyle bir özellik daha var öncelikle. Ha, bunlar hepsi geçmeli, onu da belirteyim size. Şöyle ileri kaydırdığınız zaman kademe olarak yükseltebiliyorsunuz. Yine ileri bastırdığınız zaman kademe olarak içine girebiliyorsunuz. Çektiğiniz, yani aşağı bastırdığınızda hortum çıkıyor. Yukarı kaldırdığınızda hortumu sokabiliyorsunuz. Hemen şurayı da göstermek istiyorum size arkadaşlar. Mesela boruyla o sırada temizlik yapamayacaksınız. İnce yerlere gireceksiniz. İnce aralara gireceksiniz. Bakın çok güzel bir özellik yapmışlar. Şunu öne çekip de şu şekilde yerden iste, al, istediğiniz tozları istediğiniz araya girip de rahatlıkla temizlik yapabilirsiniz. Bu üzerinde standart olarak geliyor. Ee, şu e, ekranlarınızda da görüldüğü gibi iki tane parçamız mevcut demiştim. Bunu aynı şekilde şuraya da monte edebiliyorsunuz. Hemen şunu takalım yerine. Bakın çok rahatlıkla geçiyor. Tık dedim, oturdu. Hemen şu gelen üründe hemen şöyle göstereceğim size. Evet. Ürünü şu şekilde yanınızda bulundurabiliyorsunuz. Yani hortuma direkt monte ederseniz he, şu şekilde taşınabiliyor. Hemen gösterelim ekranlarımızda da. Ürün şu şekilde. Hmm, gerekli mi? Bazı insanlar için gerekli olabilir. Bazı insanlar için gereksiz olabilir. Onu artık kullanıcı kendisi karar versin diyelim. Bunlardan da bahsettik. Evet, şimdi bir e, test edelim. Çekim kalitesini hep birlikte görelim. Ama ben öncelikle test ederken e, şu ekranlarınızda da görüleceği gibi şu yan taraftaki çekiş kanallarını açmak istiyorum. Halı üzerinde çalışacağız. Hemen şöyle size e, temizleyeceğim şeyi de göstermek istiyorum. Şöyle halının üzerine bir dağıtmak istiyorum arkadaşlar.
Öncelikle bunu e, düşük emiş gücünde bir tekrarlayalım. Bakalım nasıl diye çekecek arkadaşlar. E, şurada dediğim gibi e, power tuşuna basıyoruz. Düşük kademede, koltuk kademesinde bir kere bastığımız zaman, ha bakalım şuna. Evet. Halı üzerinde çalışmaya uygun modda çalışıyor şu anda. Hemen aktif ettik. Sesi duyabilirsiniz. Sesin ne kadar az olduğunu da duyabilirsiniz şu anda düşük kademede. Bakalım nasıl bir şey sergileyecek bize arkadaşlar. Ses geliyor mu? Evet. Şu an en düşük devirde çalıştırmamıza rağmen bakın arkadaşlar hiçbir şey bırakmıyor. Evet, en düşük devirde çalıştırıyoruz şu anda. Ha, bunu ikinci devirde de deneyelim hemen. Hemen stop edelim şunu. Hemen şöyle yere dökelim tekrardan. Hı. Hemen takalım yerine. Evet. Şimdi ikinci kademeye alacağım. Evet, ekranlarınızda da görüldüğü gibi. Halı kademesi diyelim biz buna. Evet, aktif edelim hemen. Daha rahat olsun diye. Heh. Evet, şimdi ikinci kademede biraz daha ses artışı mevcut oldu. Havayı da kapatıyoruz. Hava emişini de kapatıyoruz. Bakın. Yanlardan, yanlara da özellikle dikkat edin. Bakın yanlardan nasıl çekiyor bakın. Yanlardan çekiş oranı da çok güzel. Ha, fazla halıya takılıyorsa şu ekranlarınızı da hemen göstereyim. Şu hava kanalını biraz açıp şöyle rahatlıkla hareket ettirebilirsiniz makineyi. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar, herhangi bir şey, herhangi bir pislik yerde bırakmadı. Gerçekten de emiş gücü kalitesinde çok kaliteli bir ürün üretmişler arkadaşlar. Philips bu konuda iddialı üretmiş kendini. Hemen bunu şöyle bir testte yapmak istiyorum size. Evet arkadaşlar, dediğim gibi testini göstermek istiyorum. Ee, ekranlarınızda da görüldüğü gibi birinci, e, birinci bölüm, ikinci bölüm, üçüncü bölüm. Yani birinci filtreleme, ikinci filtreleme, üçüncü filtreleme. Üçüncü filtrelemede bakın şöyle bir şey keşfettim. Öncelikle şunun yanlarını kapatalım. Bakın emiş gücünün kalitesine gerçekten de siz de tanık olun. Çalıştırdık. Şöyle göstermek istiyorum size. Evet, çekiyorum. Yapıştırıyorum. Çekiyorum. Bırakıyorum. Artık emiş gücü kalitesine gerçekten de Philips kendini ciddi oranda kanıtlamış. Evet. Görüyorsunuz değil mi? Bıraktım. Nasıl yapışıyor görüyorsunuz değil mi? Tavanda deneyelim. Tavanda tutmuyor. Tekerler engel oluyor ama duvarda gerçekten de duvar kağıdı olduğu için bayağı bir iyi yapışıyor.
Demek istediğim, hemen ürünü şöyle kapatalım. Evet, Philips'in gerçekten üretmiş olduğu en iyi teknolojilerden birisi Marathon Ultimate serisi. Tavsiye edeceğim bir ürün, çekim kalitesi olarak çok iyi bir ürün arkadaşlar. Bununla ilgili yorumlarınızı videonun, videonun alt tarafına yazabilirsiniz. Tavsiye edeceğim bir ürün. Gidip e, mağazalarda da test edebilirsiniz bu ürünü. E, beni dinlediğiniz için öncelikle teşekkür ediyorum. Tekrardan yeni videoda sizlerle görüşmek üzere. Ve sizden ricam kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler arkadaşlar.